1984 yılında İstanbul'da küçük bir dükkanda başlayan hikayemiz bugün 10.000 metrekarelik bir alanda ve 100'den fazla mutlu çalışanımızla devam ediyor. Profesyonel ses ve ışık sistemlerinde geniş ürün yelpazesine sahip olmamızın yanı sıra gerçek stokla çalışan Türkiye'nin en büyük elektronik toptancısıyız. Uydu ve çanak sistemlerinden ses sistemlerine, kumanda ve adaptörlere, akülere, televizyon yedek parça ve led barlara, güvenlik sistemlerinden aydınlatma ve solar enerji sistemlerine, kablo çeşitlerinden OEM ve network sistemlerine kadar 200'den fazla kategoride elektronik ürünleri müşterilerimizle buluşturuyoruz. Yerli ve milli markamız Weko'yla ülkemizde adaptör üretimine odaklanırken, aynı zamanda Çin'deki fabrikamızda TV LED bar üretimi gerçekleştiriyoruz. Televizyon panel bölümümüzde tüm marka televizyonların panel değişimlerini uzman ekibimizle hassasiyetle yapıyoruz. Yerel ve global e-ticaret ağımız sayesinde sektörün en geniş çaplı tedarik firması olarak 20 binden fazla çeşit ürünümüzü dünyanın 50'den fazla ülkesine ulaştırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün ithalattan son tüketiciye kaliteli ürün uygun fiyat vizyonumuzla çıktığımız bu yolda satış hacmimizi her yıl artırarak küresel pazarda büyümeye devam ediyoruz. Merter Elektronik.